toprakla dengemiz. Hepsi alanın içine girer. Dolayısıyla onlar tamamen hisleriyle hareket ederler. Yani elinizin üst kısmı her zaman için sevgi ve şefkat, iç kısmı yaşadığımız ortamla kurduğumuz denge çok önemli. Realiteyle hiçbir bağlantısı olmayan, sadece içerideki egosal beşeri dünya ile yeryüzü arasında oluşacak bir yapının da temel taşıdır. Evet can ustalar, insanın tekamülünden, tekâmül aşamalarından yavaş yavaş belki de en zoruna, en ağırına geldik. Denge. Denge sanırım beşerin varoluştan beri, yani insan formatında varoluşundan o kendi rızasıyla yeryüzü dediğimiz platformdan çıkıp beşer olarak indiği dünya platformuna gelene kadar geçirdiği süreçteki en büyük sınavı. Çünkü denge sonunda dünya ile yeryüzü arasında oluşacak bir yapının da temel taşıdır. Biz ne zaman ki dünya ile yeryüzünü dengeli bir hale getirebileceğiz, o dengeyi var edebileceğiz, işte o zaman büyük ustanın bizden istediği, bizden beklediği şeyi yapacağız. İşte denge bunun için çok önemli. Peki denge olmazsa ne olur? Ne olacak canım? Denge kolay. İsteklerimi e, usulünce dile getiririm veya kazandığımın bir kısmını fitre olarak, zekat olarak dağıtırım. Veya işte ben konuya komşuya iyi davranırım. Hayır, hayır, hayır. Bunlardan bahsetmiyorum can ustalar. Bunlar <laughs> dengenin dünya boyutundaki bizim aklımızın kendi kendimize yumurtladığı, kendi kendimize yarattığı, realiteyle ilgili olmayan, realiteyle hiçbir bağlantısı olmayan, sadece içerideki egosal beşeri tatmin etmek için kullandığımız mekanik ve de sonuç olmayan, bir his yaratmayan, bir his enerjisine dönüşmeyen duygularımızdan ibaret. Zekat vermekle zannediyor musunuz ki gönlünüz rahatlaşacak veya fitre vermekle gönlünüz rahat olacak da hissi, mutluluk hissini aktaracaksınız? Böyle bir şeyin olması mümkün değil. Çünkü bize anlatılan zekat, fitre, sadaka, birine yardım, bunlar bizim dengemiz için, dengemizden istenen enerji ve onun doğurduğu his için yeterli olmayan şeyler.
Oysa o denge çok basit, çok kolay sağlanabilecek bir denge. Nasıl mı? Gelin yine sohbete günlük yaşantımızdan gidelim. Günlük yaşantıdan küçük bir örnek vereyim. Belki çok daha net bu dengeyi anlarsınız. Hepinizin biliyorum ki birçok patili dostu, özellikle kediler ve köpeklerle ilgili merakımız var. Hepiniz sokaklarda gördüğünüz kedi köpeği veya evinize beslediğiniz kedi köpeği büyük bir sevgiyle, büyük bir mutlulukla sarmalıyorsunuz. Ama yabancı köpeklere gittiğiniz zaman, yani evinizde sizin beslediğinizden uzak bir alana gittiğiniz zaman genellikle bir tedirginlik, ah canım falan diyorsunuz ama içinizden şöyle bir şey geçiyor. Acaba saldırır mı, tanımıyor da beni bu ama gelişi pek hoş değil gibisinden bir hisse kapılırsınız. Veya kedi ya gelme pis pis dersiniz, bir tıslama, bir tırnak yapar veya sizden kaçar. İşte dengeyi bize en basit anlatan platform burasıdır. Çünkü hayvanların mekanik his sistemi güdüseldir. Hiçbir şart altında onlarda düşünsel veya insan aklı gibi kodlanmış bir yaşam disiplini yoktur. Dolayısıyla onlar tamamen hisleriyle hareket ederler. Yani büyük yaratıcının beklediği enerji kriterleriyle hareket ederler. Ama insan öyle değil. Peki ben bunu nasıl anlayacağım dediğinizde çok basit. Gelin deneyin bunu istiyorsanız. Sokakta gördüğünüz çok öfkeli ve de hırçın bir köpeğe yaklaşırken onu sevmek için eğildiğinizde elinizin tersinle hayvanın burnuna doğru gidin. Elinizi böyle açık değil, tersini tutarak sanki böyle önüne elinizi burnuna doğru iterek götürün. Ve bunu yaparken de bir miktar bedeninizi aşağı doğru çekip, yani dik değil, biraz eğilerek elinizi ileriye, çok elinizi dik değil, sanki doksan derece açıyormuş gibi yapın. Hayvanın önce uzaktan sonra yakından koklayıp birdenbire elinize döndüğünü ve sevmek için size hamle yaptığını görürsünüz. Diyorsunuz ki bu neyin nesi? Çok basit. İnsanoğlu elinin tersine çok kolay kolay hayvana vuramaz. Siz elinizin tersine attığınız zaman hayvan şu refleksi görür. Bu bana bir vurma hamlesiyle gelmiyor. Böyle yaptığınız zaman, uzattığınız zaman vurma ihtimaliniz fazla ama hayvana böyle vuramazsınız. Fiziki olarak vuramazsınız. Bedeniniz köpeğe ancak itersiniz. Ama eğilirseniz itme gücünüz de kalmaz. Dolayısıyla hayvan sizin bedeninizdeki sevgi dengesini, çünkü bedeniniz de sevgi dengesine iner. Bedeninizdeki öfke, korku bir anda sevgi ve zararsızlık enerjisine dönüşür bu hamleyle. Elinizin üst kısmı her zaman için sevgi ve şefkat, iç kısmı her zaman için bir darbe, bir koruma, bir müdahale enerjisi taşır. Siz yukarıdan enerjinizi, sevgi enerjinizi, sevgi duygunuzu, sevgi dokunuşunuzu ileri attığınız zaman karşınızdaki hayvan da karşılığında size dostça önce biraz koklar, sonra dostça gelir. Sizin o hayvanın seviyesine inmeye başladığınızda ve saldırgan bir köpek geliyorsa hemen bedeninizi aşağı indirdiğinizde köpekle aynı seviyeye, aynı noktaya gelip bir denge unsuru oluşturduğunuz için, denge yarattığınız için onunla sizi saldırmaktan vazgeçer, durur, hırlar, size bakmaya başlar. Dikkat ederseniz gözlerinize bakmaz, boşluğa bakmaya başlar. Çünkü sizin gördüğünüz enerji alanınızı görür. Oradaki dengeyi köpek veya kedi anlar. Köpekler ve kediler bizim gördüğümüz gibi onlar da bizi görmez. Onlar bizim enerji alanlarımızı görerek, koku alanlarımızı görerek bizi dost veya düşman zannederler. Belirlemeler ona göredir. İşte bizim enerji alanlarımız eğer dengeli ise, kendi içimizde kendimizle barışık, o köpekle barışık isek, o canlıyla barışık isek, ona yaklaşımımızda beden dilimizin kullandığı enerji bir denge enerjisidir. İşte anlatmak istediğim denge bu can ustalar. Bizim yaşadığımız ortamla kurduğumuz denge çok önemli. Bizim zekatla, fitreyle, sadakayla, birbirlerine yapacağımız bir ianeyle, dünya enerjisi olan paraya dayalı destekle sağladığımız denge değildir Kur'an. Bizim yaşadığımız çevreyle, doğayla, doğanın enstrümanlarıyla kurduğumuz denge önemlidir. İşte sistemin bizden beklediği denge de bu. Bizim daha henüz kimliği belli olmayan, kimliksel yapılarına ulaşmamış çocuklarla, yani bebeklerle kurduğumuz denge önemlidir. Kendi bilincinde ulaşmamış çocuklarla, buluğ çağına ermemiş çocuklarla kurduğumuz denge önemlidir. Bizim artık ikinci çocukluğa dönmüş, ikinci çocuklukta yaşayan Büyüklerimiz, ebeveynlerimizle kurduğumuz denge önemlidir. İşte sistemin beklediği denge, onlara karşı olan davranışlarımız, onlara karşı duyduğumuz duygular, onlarla beraber yarattığımız denge ve realitenin enerjisidir. Bizi yukarı çıkaracak olan, bizi beşeri dünya ile yeryüzü arasındaki dengesini getirecek olan yer burası. Bunu yaparken ağaçlarla olan dengemiz, bunu yaparken meyvelerle olan dengemiz, bunu yaparken hayvanlarla olan dengemiz, bunu yaparken havayla olan dengemiz, rüzgarla dengemiz, yağmurla dengemiz, toprakla dengemiz. Hepsi alanın içine girer. İşte bunun için eski atalar der ki, eğer bir ağaçtan meyve koparmak istiyorsan önce lütfen ağaca bu meyveyi yarattığı için teşekkür et. Sonra ihtiyacın olan kadar meyve için izin al. Senden beş meyve koparabilir miyim? Üç meyve koparabilir miyim? Sonra sana bıraktığı, senin koparman için, kolaylıkla koparman için sağladığı yakın dal, canını acıtmadan topladığı meyveye bak. Eğer uzandığın bir meyveye veyahut da hakkın olmayan, o ağacın sana vermek istemediği bir yere uzandığın bir meyve uzandığı zaman elin çiziliyorsa, bir tarafın ağrıyorsa, kendi bedenini zorluyorsan orada dur. Çünkü dengeyi kaçırıyorsun. Çünkü o ağacın senin için ürettiği meyve elinde tuttuğun, kolaylıkla koparttığın meyve kadar. İşte bu bir denge. Böğürtlen topluyorsanız bir elma ağacına çıkıp <laughs> elmanın bütün ağaçlarını sallayıp bütün meyvelerini topluyorsanız bu değil denge. Kaç tane yiyecekseniz o kadar almak. Ha, aldıktan sonra da yine ağaca ister dokunarak ister selamlayarak o meyveleri sağlık, sıhhat, şifa ile yemesine izin verdiğin için o meyvelerin de kendi bedeninize şifa olması, bereket getirmesi dileğiyle o ağacın yanından ayrılın. Yoksa elli kilo meyve toplayıp kırk sekiz kilosunu çürütüp iki kilosunu yemek değil denge. Bahçenizde elli kilo meyve veren bir ağaç olması sizin o ağacın kırk sekiz kiloluk meyvesini toplamanıza hakkı değil. O ağaçtan yiyebileceğiniz kadar elmayı almak, yiyebileceğiniz meyveyi almaktır denge. Evet ustalar, dengeye tabii ki devam edeceğiz. Yalnız bunda mı denge? Bunda da değil. Başka dengeler de var. Gelin o başka dengelere, hayvani dengelerden şimdi biraz daha madde ve mana boyutundaki dengelere geçelim. Ne zaman mı? Bir kahve sohbetinden sonra. Hoşça kalın.